Herkese iyi geceler. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Bordo Mavili takımdaki son gelişmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Gündemde stoper takviyesi var. İki yeni ismi sizlere anlatacağım. Sol bekteki son gelişmeleri detaylıca paylaşmak istiyorum. Yine Trabzonspor'un transferdeki yol haritasını, listesindeki isimleri sizlere anlatmaya çalışacağım. Bir kez daha hoş geldiniz. Öncelikle Trabzonspor'un öncelikli 3 bölge transferi stoper, kanat forvet ve orta sahaydı. Stoper için aslında uzun zamandır uğraşılan Andreson'un, ki Lyon'da forma giyiyor, Anderlecht'e gitmesi sonrası Trabzonspor rotasını kuzeye çevirmiş durumda. İki yeni futbolcu gündemde, birisine resmi teklifle sunuldu. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle sol bekle başlayalım. Eren Elmalı'nın Galatasaray'a gitmesi durumunda sol bek mevkisine mutlaka transfer yapmak isteyen Trabzonspor, Boavista'nın 25 yaşındaki Nijeryalı sol kanadı Onyemaechi ile ilgileniyordu. Bu transfer aslında dediğimiz gibi Eren Elmalı'nın ayrılması durumunda gerçekleşecek. Ancak sıcak bazı gelişmeler yaşandı. Aslında Eren Elmalı'nın gitmesi neredeyse kesin gibi. Burada iki takımın, hem Galatasaray'ın hem Trabzonspor'un yaptığı görüşmeler sadece nakit mi ödensin, taksit sayısında karar verilemiyor. Yani bu sorun aşıldığı anda Eren Elmalı 24 yaşındaki sol bek Trabzonspor'a veda edecek ve Galatasaray'a 3,5 yıllık resmi imzayı atacak. Bu transfere bitti gözüyle bakarsak Trabzonspor mutlaka sol beke bir takviye yapacak. Gündemdeki en somut isim Onyemaechi. Şu anda Trabzonspor'un en iyi, bu sezon yaptığı en iyi transferlerden birisi olarak gösterilen Pedro Malheiro'nun, yani Portekizli sağ bekin eski takım arkadaşı. Boavista'dan alınmıştı Malheiro ve takım arkadaşı Onyemaechi için de Trabzonspor resmi teklif sunmuş durumda. Aslında Trabzonspor'la Boavista arasındaki sorun Trabzonspor'la Galatasaray arasındaki sorunla birebir aynı. Aslında şartlarda anlaşma sağlanmış durumda. Parasal mevzu 2,5 milyon euro, 3 milyon euro bandında bu transferin bitmesi söz konusu. Ancak burada da Trabzonspor bu parayı taksitler halinde ödemek isterken Boavista peşin olarak talep ediyor. Burada Eren Elmalı'nın durumunun netleşmemesi üzerine Trabzonspor bir bakıma frene basmış gibi gözüküyor. Ancak Onyemaechi'dan sürpriz bir telefon var. Onyemaechi eski takım arkadaşı Malheiro'yu arayarak şehir hakkında ve Trabzonspor hakkında detaylı bilgiler almış durumda. Bunu öğrendik. Yani Onyemaechi'nin Trabzonspor ve Trabzon şehri hakkında bilgiler alması artık bavullarını hazırlamaya başladığını gösteriyor bizlere. Onyemaechi dediğimiz gibi 25 yaşında Nijeryalı ve Nwakaeme'nin referans verdiği bir futbolcudan bahsediyoruz. Bu nedenle Trabzonspor sol bekine tam oturacak, gelir gelmez forma giyecek bir isim Onyemaechi. Trabzonspor Onyemaechi ile görüşmelerine Eren Elmalı'ya paralel bir şekilde devam ettiriyor. Hem stoper mevkisinde hem ön libero'da forma giyebilmesi sebebiyle Onyemaechi transferinin Trabzonspor için Eren'in yerine vazgeçilmez bir isim olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Burada tabii Onyemachi'nin gelmek istemesi, Boavista'ya beni bırakın demesi de önemli. Bu nedenle bu transferin Eren Elmalı sonrası gerçekleşme ihtimali son derece yüksek. 1.84 boyundaki futbolcunun Boavista ile sözleşmesi 2026 yılında sona erecekti. Burada tabii 2,5 milyon euroluk Trabzonspor'un teklifinin masada olduğunu ve karşı tarafında futbolcunun gelmek istemesi sebebiyle bunu kabul ettiğini belirtelim. Portekiz milli takımında da 6 kez ter dökmüş 25 yaşındaki ve 1.84 boyundaki futbolcu. Gelelim sürpriz stoper girişimlerine. Trabzonspor dediğimiz gibi Adrielson'un Anderlecht'e gitmesi sonrası yönünü kuzeye çevirmiş durumda. İki futbolcu liste başı yapıldı. Bunlardan bir tanesi tanıdık. Brøndby'den Danimarkalı Frederik Alves'le yine Mainz'da, Bundesliga ekibi Mainz'da forma giyen Andreas Hans Olsen ismi için Trabzonspor resmi girişimlere başladı. Şenol Güneş'in bir ya da iki stoper almamız gerekiyor, istiyorum sözleri sonrası stoper avına çıkan Karadeniz Devi'nin gündemine birçok isim gelmişti. Andreasson'da somut bazı olaylar vardı ancak Lyon başkanının özellikle de Trabzonspor'u kastederek, ki bugün Galatasaray'a telefon açıp sizi kastetmedim dediğine yönelik haberler var. Trabzonspor'un tekliflerini aşağılaması ve Türk takımları bizim çaresiz olduğumuzu düşünüyor. Komik tekliflerle geldiler ve defolup gitmelerini söyledik. Laflarının hedefinin Trabzonspor olduğu ortaya çıktı bugünkü telefondan sonra. Zaten Andreasson Anderlecht'e gitti. Bu iş olmadı. Doğal olarak Trabzonspor'un stoper yönü kuzeye dönmüş gibi gözüküyor. Frederik Alves ismi aslında Trabzonspor'un 2 sene önce de gündemine gelmiş bir futbolcuydu. Yani yabancı değil. Stoper avında rota artık tamamen kuzeye dönmüş durumda. 25 yaşında Brezilya asıllı Danimarkalı savunma oyuncusu için Bordo Mavililerin 2 milyon euroluk bir teklif sunduğu Brøndby'ye ve şu anda gelecek olan cevaba bağlı olarak pazarlıklara hemen başlanacağı belirtiyor. Kulübüyle bir yıllık daha sözleşmesi var. Ve mevcut piyasa değeri Transfermarkt'a göre 2,5 milyon euro olarak gözüküyor bu futbolcunun 25 yaşında ve 1.95 boyundaki bu futbolcunun değeri. Bu sezon 16 maçta forma giydi. Baktığımızda teknik özelliklerine hava toplarındaki hakimiyeti ve oyun kurma yeteneğiyle dikkat çekiyor. Geriden oyun kurma yeteneğindeki bir stoperin yokluğunu Bordo Mavililer çok uzun yıllardır çekiyor. Burada tabii Savic'in sakatlık yaşaması ve sadece 3 maçta birisi 90 dakika olmak üzere oynaması bu eksikliği giderme anlamında sıkıntı çekmişti. Danimarka U21 milli takımında da forma giyen Alves için Trabzonspor'un 2 milyon euroluk bir teklif sunduğunu ve artık cevap beklediğini, gelecek olan cevaba bağlı olarak da görüşmelere başlayacağını hatırlatalım. Frederik Alves Danimarkalı, Brezilya asıllı bir stoper, 1.95 boyunda, hava toplarında son derece etkili bir isimden bahsediyoruz. Brøndby ile 58 maça çıkıp şu ana kadar bir gol atmış bir futbolcu. Daha önce Silkeborg ve Sunderland takımlarında da forma giymiş. İkinci isim yine kuzeyden Norveç duvarı Olsen. Olsen tabii ki Alves'e göre daha tecrübeli bir isim. 27 yaşında Bundesliga'da Mainz forması giyiyor. Ancak bu sezon fazla tercih edilmiyor. Onun da sözleşmesi 2026 yılında sona erecek Andreas Hans Olsen'in. Burada Olsen'in şöyle bir artısı var. Olsen sadece stoper mevkisinde hem sağ hem sol. Bu arada iki futbolcu da hem sağ hem sol stoperde forma giyebiliyor. Ancak sağ kanat ve sağ ve sol bekte de oynayabilmesi Olsen'i bir adım öne çıkarsa da Trabzonspor'un ilk tercihi Alves olacak gibi gözüküyor. Piyasa değeri 7 milyon euro Olsen'in ve dediğimiz gibi kulübüyle sözleşmesi 2026 yılında sona erecek. Bundesliga'da bu kez bu sene fazla tercih edilmedi. 8 kez oynadı. Ancak şu baktığımızda Olsen ismine bir önceki sene daha çok oynamış. Geçtiğimiz sezon biraz azalmış maç sayısı. Bu sezon ise daha da azalmış. Yani düşüşte gibi gözüküyor. 1.85 boyundaki futbolcunun performansına baktığımızda bunu görebiliyoruz. 27 yaşında son derece tecrübeli ve Norveç milli takımında da forma giyiyor bu isim. Tabii Norveç dediğimizde aklımıza Sörloth geliyor. Bu nedenle Stabæk'te 127 maçta 7 gol 4 asist üretmiş. Genk'te forma giymiş. 107 maçta 2 gol 2 asisti var. Yine Mainz'de de 42 maçta 2 gol 4 asist üretmiş bir isimden bahsediyoruz. Resmi teklif Alves için sunuldu. Olsen için piyasa araştırmaları yapılıyor. Trabzonspor duruma göre iki stoper takviyesi birden gerçekleşebilir. Bu arada Savic döndü ancak son iki gündür idmana çıkmıyordu. Bir gribal enfeksiyon geçirdiğini öğrendik. Bu nedenle Savic'in artık ne kadar Trabzonspor teknik ekibine, yönetimine güven vereceği, ne kadar performans alınacağı tam olarak bir sır. Sıra Denswil ve Umut Bozok'a geldi. Trabzonspor'da 4 futbolcu kadro dışıydı. Orsic ayrıldı. Bugün de Bardi ile yolların ayrıldığı resmen açıklandı. 29 yaşındaki 10 numaraya herhangi bir fesih sözleşmesi, fesih parası ödenmeyeceği de açıklamada yer aldı. Sıra artık Denswil ve Umut Bozok'ta. Yalnız şunu söyleyelim. Umut Bozok alacaklarının tamamını isteyerek, yani 20 milyon TL'yi isteyerek verilmesi halinde ayrılacağını söylemiş bir söylemiş yönetime. Bardi bu arada giden Bardi 3 milyon euroya transfer edilmişti. Burada sürpriz gelişme Trezeguet. Aslında Trezeguet sezon başında Abdullah Avcı döneminde daha doğrusu bedavaya kiralanmıştı. Trezeguet Al Rayyan'a gitmişti bedavaya kiralık olarak ve ülkesinden Al Ayn'in, Al Ahli'nin daha doğrusu bu futbolcuyu transfer etmek istediğine yönelik haberler çıkıyordu. Sürpriz gelişme şu: Şenol Güneş Trezeguet'in takıma geri dönmesini talep etti ve Bordo Mavililerle bir yıllık daha sözleşmesi var Mısırlı sol kanadın. Sağ kanatta da görev yapabiliyor aslında. Bu sezon Stars League'de 8 maça çıktı. 3 gol 3 asist üretmiş olan Trezeguet de Trabzonspor'a geri dönmeye sıcak bakmaya başladı. Bunu söyleyebiliriz. Tabii ki şu anda Trabzonspor'la bir yıl daha sözleşmesi olan ve piyasa değeri 7 milyon euroyu bulan bu futbolcunun Trabzonspor'a dönmesi kanatlar anlamında Şenol Güneş'in elini son derece güçlendirecektir. Bu nedenle Trezeguet gelişmelerini sürpriz olarak değerlendirebiliriz. Ülkesine dönecek derken birden Trabzonspor'un yeniden radarına girmesi Şenol Güneş'in istemesiyle ve Trezeguet'in geri dönmeye sıcak bakmasıyla bu iş olabilir diye düşünüyoruz. Trabzonspor 2022'de Aston Villa'dan 4 milyon euroya aldığı Trezeguet'i sezon başında Abdullah Avcı döneminde Ar-Rayyan takımına hem de bedavaya kiralamıştı. Şenol Güneş de bu kiralamayı anlamadığını belirterek eleştirmişti geldikten sonra. Mustafa Eskihellaç, Trabzonlu bir futbolcu, 27 yaşında sağ kanat, ancak çok yönlü bir isim. Trabzonspor yaklaşık bir 20 gündür bu futbolcu için girişim yapıyor. Ancak Gaziantep FK'nın inadı yeni yeni kırılmaya başladı. Hem kanatlarda hem savunmanın sağında oynayabilmesi sebebiyle Şenol Güneş'in çok istediği bu futbolcunun da artık yakın bir zamanda Trabzonspor'a gelme ihtimali yüksek. Mustafa Eskihellaç'ı Şenol Güneş özellikle istiyor. Gelelim Trabzonspor'un transfer gündemine. Söylediğimiz gibi aslında sağ kanattaki bir numaralı aday Shakhtar Donetsk'te forma giyen Zubkov. Zubkov için Trabzonspor tam anlamıyla kesenin ağzını açmış durumda. Görüşmeler devam ediyor. Zubkov'un Amerika'dan talibinin çıkması sonrası işler biraz zora girse de Trabzonspor bu sorunu aşmaya çalışıyor. Alves, Federico Alves teklif yapılan stoper Danimarkalı. Yine stoperler Olsen Norveçli. Bunun içinde teklif yapıldı. Mustafa Eskihellaç, Trezeguet yine gündemde, ayrılan iki futbolcu var. Bu arada Hüseyin Türkmen'in ve Serkan Asan'ın da başka bir takıma gönderilme durumu söz konusu. Yani Trabzonspor devre arası transfer dönemini son derece hareketli geçirecekmiş gibi gözüküyor. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi, yorumlarınızı, düşüncelerinizi videoların altına yazmayı ihmal etmeyin. Hemen her gün yeni videolarla, son dakika gelişmeleriyle karşınızda olmaya çalışacağız. Herkese bir kez daha iyi geceler diliyorum. Görüşmek üzere.